Hepinize selam arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte RAM optimizasyonu nasıl yapılır onu göstereceğiz. Hemen konumuza geçelim. Sen buraya notlarımızı da aldık. Kullanılmayan uygulamaları kapatın. En başta hemen hızlıca buraya basıyorsunuz, şu yukarı oka. Burada uygulamalar genellikle size çok da olabilir, az olabilir. Ben temizliyorum genelde. Burada mesela Riot Client olabilir, Steam tarzı arka planda çalışan RAM yiyen uygulamalarınız olabilir. RAM'iniz düşükse bu ayarları yaptığınızda cidden güzel bir etki ediyor. Kendimden biliyorum. Benim de RAM'im de çünkü altı gigabayt. Çok darboğaz yapıyor RAM uygulamalar. Buradan mesela bu uygulamaya sağ tıklıyorum. Buradan çık deyip kapatabilirim. E, RAM'inizi yine kullanımını azaltıyor. Onun dışında başlangıçta çalışan belli başlı programlarımız var. Bunları azaltabiliriz. Bunun için de alt barımıza sağ tıklıyoruz. Görev yöneticisi diyoruz. Burada başlangıç sekmemiz var. Başlangıca geldik. Burada zaten belli başlı uygulamalarımız var. Mesela ben burada Riot Client'i etkinleştirmişim. Bunu isterseniz kapayabilirsiniz, isterseniz açabilirsiniz. Steam zaten bilgisayar her açıldığında ilk yüklemede her zaman kendi kendine açılır. E, değiştirmediğiniz sürece böyle gider. Benim tercihim, buna sağ tıklayabilirsiniz. Mesela etkinleştir dedim. Bu size büyük ihtimalle böyle olacaktır. Her bilgisayar açtığınızda açılmasını istemiyorsanız sağ tıklarsınız buna, devre dışı bırak dersiniz. Tak, devre dışı kaldı. Bu kadar basit. Bir daha açmak istediğinizde de gene aynı şekilde başlangıç dersiniz. Sağ tıklarsınız, etkinleştir dersiniz. Hemen burayı kapayalım ayarlarımızı yaptıktan sonra. Siz orada istediğiniz uygulamaları gene kapatıp açabilirsiniz kendi keyfinize göre. RAM temizleme ve bellek optimizasyonu yazılımlar kullanımı. Ee, bunun için de ben RAM temizliği için şu uygulamayı öneriyorum. Ki zaten çoğu insan da bunu kullanıyor. Başka bir program varsa da ben bilmiyorum. Öneremem o yüzden. Ee, bakıyor, bakın burada zaten fiziksel bellek, sanal bellek, sistem çalışma seti falan vesaire vesaire diye gösteriyor. Bunu ilk açtığınızda sen setup kurulum dosyasının linkini açıklama kısmına ya da yorum kısmına sabitlerim, onu görürsünüz. Ee, indirdiniz, kurdunuz, açıldıktan sonra bir kere buradan belleği temizle diyorsunuz. Ekrana kabul ediyor musunuz diye bir kısım çıkacak, iş yönetici olarak çalıştırıyoruz çünkü. Evet diyoruz buna. Tak, programımız hazır. Açıldıktan sonra otomatik olarak temizleme istiyorsanız bunu kapat, kapatabilirsiniz. Buraya geliyor. Buna sağ tıklıyorsunuz. Belirli yükte temizleme diyorsunuz. Burada bir yüzdelik seçiyorsunuz. RAM'inizi şu şu yüzdede kullandığı zaman otomatik olarak temizler. Ben burada doksan beş demişim. Benim bilgisayarım yüzde doksan beş RAM kullandığı zaman bellek otomatik olarak temizlesin, kendini boşaltsın. Yani bana RAM kullanımı için RAM açsın. Bunu diyorsun. Mesela şu an yetmiş kullanıyor. İstesem buradan gelirim bunu kırk yaparım, sürekli temizler. Ama o da oyunlarda falan drop'a, yani drop yapıyor genelde. Oyununuzu donduruyor. O yüzden doksan beş doksan altı civarı her zaman idealdir. Benim tavsiyem de budur. Şimdiden iyi oyunlar, iyi kullanımlar dilerim. Görüşmek üzere.